Bu adam için var nicä lafetmää diil bir saat, diil bir gün, diil bir afta. Onun için var nicä çok, çok, çok vakıt lafetmää, annatmaa, onun türkülerini seslemää, da ondan sora kanatlanıp ötää dooru yaşamaa. Çok kısmetli kendimi duyêrım, çok şanslı bir insanım. Ani vakıdın birindä ölä oldu, ani bu benim yaşamam, yaşaman yolu birleşti bu adamın yaşaman yolunnan. Çok sevinerim, ani günün birindä kaderdän oldu bana bölä bir baaşış, bölä bir hediye, ani bän bu adamnan işledim, çalıştım birliktä. Neçinki bu adamın yardımınnan benim yaradıcılık yolum genişlendi hem dä zenginnendi. Saygılı, sevgili, çok talantlı, mega talantlı, esaplı, açık ürekli, pak ürekli bir adam, angısı gerçektän dä bu er üzündä, bu dünnedä, bizim Gagauziyamızda braktı anılmış hem dä dooru pak izini. İlya İliç Filev. İlya İliç, ne kadar yaş yaşayacam, sizi aklımda tutacam. Ne kadar sizin türküleriniz yaşayacek, o kadar siz dä insannarın aklısında kalacınız. Hem dä o kadar siz dä bizimnän birliktä bu er üzündä bilä olacınız.
Çok saa olun sizä söleeriz bütün ürektän, diil sade bän, ama benim kızım da. Neçinki günün birindä siz ona da inanıp, ona da aldınız da gözäl muzıka tertipleri yaptınız, gözäl yaratmaları dünneyä çıkardınız. Sizi bütün bizim aylemizdän çok severiz. Bütün ürektän sizin için çok saa ol söleeriz. Sizi çok özleyecez. Neçinki bölä adamnar, nicä siz, er üzündä çok yok. Bilermisiniz, sizä gelincä evä, sizin diil sade kapunuz açıktı bana deyni, ama canınız da. Hem dä ölä kofe, nicä siz yapardınız, ölä kofeylän, ani siz ikramlardınız, başka biri ikramlamardı. Siz bölä onu sade sizçä yapardınız. Sade siz onu ölä bilärdiniz. Datlı, bol köpüklü yapmaa. Da bän gelincä därdiniz: "Kızım, içecän mi kofe?" Elbet, bän därdim: "İlya İliç, sizin kofenizdän bän maasuz içecäm." Onun dadını büün dä aklımda tutêrım. Neçinki o çölmektä sizin sevginiz vardı. O kadar sizin içiniz paktı. Sizä gelincä, aklıma geler, nicä siz oturardınız sizin o instrumentin önündä. Da siz bölä bütün üreklän, bütün fikirlän daalardınız muzıka dünnäsınä. Bilermisiniz, siz sanki bölä büülärdiniz o muzıkanızınnan. Bilmeerim, ne yapardınız, ne edärdiniz, ama sizin muzıka tertipleriniz, sizin türküleriniz, angılarını siz yazdınız, diil sade bana deyni, ama taa çok insannara deyni, angıları öterlär bütün Gagauziyamızda. Onnar hepsi sanki büülü, neçinki orada var sizin bir canının parçacıı. Çok şanslıyım, çok mutlu kendimi duyêrım, çok saa ol söleerim kaderimä dä, yaşamama da, sizä dä. Ani bän düştüm te o altın vakıda, nezaman sizdän o türkülär sanki bölä çöşmä sızıntısı gibi akardılar. Ölä gözäl türkülär yazardınız. Ani bän onnarı büün dä bütün ürektän çalıp ta başka kasabalarda da yaşarkana insanı, gagauz insanı sevindirerim.
İlk türküyä açan geldiydik sizä, danıştıydık. Yazarsınız bizä deyni, muzıka tertibini yaparsınız deyni. Bölä çok korkardım. İsteyecek mi İlya İliç bizi kabletmää İvan Dmitriyeviçlän? İstämeyecek mi? Neçinki bileriz, ani siz hepsini dä kabletmärdiniz. İstärdiniz olsun bitkidä ölä bir çıkış, ölä islää bir rezultat sizin türkülerinizdän. Ani siz neredä gösterärdiniz gerçektän dä büük, derin, maanalı türküleri. Onuştan çok korkardım, ani çok istärdim. Bän düş güdärdim, ani siz bizi kabledäsiniz. Çok düş güdärdim, ani te sizinnän danışalım da birliktä çok yaratmalar yapalım. Düş gütmeklär hepsi aslıya çıktılar. Çok mutlu kendimi duyêrım bu taraftan. Baurçu türküsünä muzıka tertibini yazdınız. İşittiynän o muzıka tertibini o kadar çok sevindik İvan Dmitriyeviçlän, dedik: gerçektän dä ne kadar gözäl bir türkü oldu. O türküyü büün dä gagauz insanı yaşadêr.
İki bayır arasında insan durgunmuş. Bucaan gözäl erindä bir küü kurulmuş. Çiçeklär gözäl açêr, çok yalpak insan. Mayıl gözäl kızlarımız, sevinsin vatan. Baurçu, Baurçu, ne gözäl oldun. Gül çiçek dolaylara kuş gibi kondun. Baurçu.
Ondan sora biz sizinnän durgunmadık. Ondan sora biz sizinnän ne kadar taa çok türkülär yazdık. Bobanın elleri. Benim bobam o türküyü işidincä deerdi: o benim türküm. 3 ay geeri bobamı da kaybettim. Ama türkü kaldı. Türkü ötüncä, türküyü çalınca, elbet, siz dä bizimnän birliktä yaşêêrsınız. Benim bobam da, siz dä, İlya İliç.
Geçerlär yıllar sansın büük bayırlar. Kalêrlar geeri yaşamak izleri. Ama hep aklımda, ama hep canımda bobanın elleri, o mutlu Gözleri. Avşamdan oturardık sofra başında. Sabaalän geçirärdin Tokat boyunda. Sän, bobacıım, sevgili bobacıım, varsın bir sän bendä, seviner ürecim. Uçtu küçüklük.
Çok taa başka türkülär sizinnän yazdık. Bölä rus dilindä yazdıydınız muzıkayı, lafları yazdıydı Lena Mokanu. Siz dä beenärdiniz onun türkü laflarını, şiirlerini, deerdiniz, bu uşak gözäl laflar yazêr. Onuştan bölä türkülär rus dilindä, lafları yazdıydı Lena Mokanu, «Укради». Gözäl bir muzıka tertibini yazdınız, gözäl bir muzıka ona kurdunuz. Ondan sora yazdınız bölä genä gözäl bir muzıka tertipi, muzıkayı da kurdunuz. «Дорогие мои родители». Nesoy gözäl laflar. Bu yaşamakta anan, boban varkana ne kadar sän kısmetliysin. Onuştan da o türküyü dä o zaman sizinnän birliktä yazdık. Bän bilerim, siz annadardınız, ne kadar siz düşkündünüz kendi ananıza, ne kadar siz onu sevärdiniz. <sighs> Açık ürekli bir adamdınız. Zor sölemää geçmiş vakıtta. İsteerim sölemää, ani siz şindi varsınız. Neçinki siz gerçektän dä benim canımdaysınız, benim fikirimdäysiniz. Ölä dä olacek. Bana deyni İlya İliç yaşêêr, neçinki sizin türküleriniz yaşêêr. Zor, pek zor daalışmaa yakındakı kişilerinnän. Pek zor. Ama yaşamak ilerleer. Biz lääzım ne kadar taa çok kuvetlenelim. Da ne var bizim kuvedimizdä, ötää dooru yaşadalım. Ne kadar türkülär yaşayacek, siz dä hep bizimnän birliktä olacınız. Pek islää bilerim, nicä siz bizä teklif ettiydiniz bu türküyü kızımnan. «Волшебная страна», rus dilindä bir türkü, angısının laflarını yazdı sizin eşiniz Elena İvanovna.
İsteerim söleyim Elena İvanovna için, ani ne kadar islää bir insan. Biler misiniz, benim bakışıma görä, Elena İvanovna sanki bölä bir koruyucu ayoz gibiydi İlya İliçtä. İlya İliçä o bölä kuvet verärdi. Elena İvanovna annayışlı bakardı İlya İliçä. Neçinki biz bölä o adamnar, o insannar, angıları yaratma yolunu götürerlär bu yaşamakta, bizimnän diil pek kolay. Onuştan çok saa ol, Elena İvanovna, ani bizä deyni korudunuz, savaştınız kösteklämemää bu mega talantlı adamı. Sizin saalıınız olsun, ötää dooru kuvet sizä, ani bu kahırı geçirmää. Gerçektän dä büük kahır. Bu kara haberi işidincä, benim eşim dä, kardaşım da, uşaklarım da dedi: "Mamu, git da geçir bitki yola İlya İliçi Filevi, neçinki o bizä deyni çok saygılı hem çok sevgili." Ne kadar biz sizinnän birliktä gittik Kişinöva studiyaya, ne kadar orada bän sizi zeetledim, ama siz o kadar bana deyni bulardınız sabur. Hiç bir kerä bir dä laflan acıtmadınız. Bilärdiniz, ani bän dä bölä biraz yakın yaşa, ani bän canım bölä biraz var nicä dä küseyim, var nicä dä aarlanayım. Ama sizä neredän dä bu sabur, bilmeerim. Saburlanardınız. Annayışlı bakardınız bu işä, ani bendä muzıkadan annamam diildi pek olsun, ani bän bölä üürenmedim. Çok işlär annamardım, ama siz hepsini bana annadardınız. O kadar annadardınız, ani bän annardım onnarı. Siz nicä bir üüredici, pek islää bir üürediciydiniz. Hepsini bölä adım-adım annadıp getirärdiniz o uura, ani sizin üüreniciniz bunnarı annardı. Genä dä söleerim, ani bän çok kısmetli bir insanım, ani günün birindä bizim yollarımız sizinnän birleşti. Çok saa olun, ani geeri çevirmediniz, İlya İliç. Açan yazdınız bu türküyü bana, "Kadınca", çok sevdim o türküyü. Ama ne kadar o türkü sevgili oldu Gagauziyanın yaşayannarına deyni. O türkü çok vakıtlar Gagauz radiosunda durdu bölä hit-paradta en ilk uurda. Neçinki bu İlya İliç yazdı. İlya İliç, ondan sora yazdınız bana düün türküsünü. Siz bilermisiniz, ani bän büün dä düünnerä gidincä bu türküyü çalêrım.
Annardınız beni bir laftan. Deerdim, İlya İliç, bän isteerim bölä patriotika temasında olsun türkü. Neçinki bän kendim çok Gagauziyamı severim. Ama ölä oldu da bän başka kasabaya geçtim. Onuştan yalvarardım sizä gagauz dilindä, ama patriotika temasınnan baalı bana türkülär yazın. Sölerdiniz. Yapacez. Bu da olacek. O zaman siz beni danıştırdıydınız Födor İvanıç Zanetlän, neçinki deerdiniz, onun şiirleri patriotika temasınnan baalı, çok maanalı, çok derin maanalı. Nicä Födor İvanıç yazêr, deerdiniz ona: bratan, lääzım tölä bir türkü yazalım. Da halizdän dä çok türkülär yazdık patriotika temasınnan baalı. Büün dä çok severim o türküyü, angısının adı "Bendä var bir vatan". Bän onu söleerim hem dä söleyecäm, neredä dä bän olsam. Bendä var bir vatan. O benim sevgili Gagauziyam. Ondan sora taa Birlik türküsü dä yazdık. "Gagauziya, sän bir ana", o türküyü dä yazdık.
Gagauziya, sän bizi afet, gittik aramaa bir kısmet. Uzak erlerdä, yabancılıkta, Gagauziya, sal sän aklında. Uzak erlerdä, yabancılıkta, Gagauziya, sän aklında. Sendän taa paalı yok dünnedä, adınnan biz kalırız ayakta. Bal arılarında büük bereket, olsun topraanda raatlıklan selemet. Gagauziya, sän bir ana.
Siz savaşardınız diil bölä sade oturup ta o türküyü derin maanasız yazmaa, ama oturardınız da savaşardınız o seslär, o instrumentlär hepsicii biri-birinä yaklaşsınnar. Hem dä isteerim sölemää, ani bu adam para için işlämärdi. Bu adam işlärdi, ani yaşasın türkülär. Bu adam savaşardı yapmaa, ne onun kuvedindä varsaydı, ilerletmää ötää dooru gagauz kulturasını. Çok türkülär yazdı. Sora ölä bir oldu ara bizdä, bän deerim, İlya İliç, gagauz dilindä yok bölä bir türkü, ani olsun baalı duuma gününnän. Gelärdi bölä kiminsä duuma günü, hepsi rus dilindä türkülär.
Bu teklifi o sevä-sevä kabletti. Yazdık birliktä Födor İvanoviçlän Zanet bu türküyü dä. Yaşasın duuma günün, hem dä sän yaşa her gün. Bän dä isteerim sizä bu lafları artık sölemää, sölämeyecäm. Ama genä dä siz bizimnän herzaman birliktäysiniz. Neçinki türkülär hepsi yaşêêrlar.
Ne mutlu büün canına, koruyucu ayozuna. Baaşladı sana bir gün, o senin duuma günün. Baaşladı sana bir gün, o senin duuma günün. Büün dä sana ikram, hepsindän dolu seläm. Baaşışlar, çiçek, dua, bu büük günnän kutlamaa.
Benim bakışıma görä, çok gözäl bir türkü oldu, angısı gagauz dilindä, elbet. Eni yıl türküsü. O türküdä kaç yıl geçer artık o türküdän sora, nicä o duudu da, ama biz o türküyü yaşadêrız. Herbir eni yıl <laughs> vakıdı biz o türküyü çalêrız. Onuştan sanêrım, ani taa ötää dooru da biz hep onu ölä yaşadacez. Diil sade bän, ama geerdän gelän uşaklar da.
Eni yıllan kutlêêrız sizi, kısmetlik olsun herkezi, kırlarda bereket olsun, başçalar ko meyvaylan dolsun, insannar varlıklı yaşasın, vatanımız da gözellesin.
Çok türkülär taa yazıldı, elbet, Gagauziya, Vatanım benim kızıma deyni dä. O türküylän Karina büün dä sţenaya da çıkêr, çalêr da o türküyü. O ölä türkülär yazardı İlya İliç, angıları sansın vakıt geçsä dä, onnarın zamanı geçmeer. Bu adam genialnıy bir adamdı. Ama bakmayarak, ani o o kadar çok talantlıydı, onu bilärdi küçüü dä, büüyü dä, hem dä o o kadar bir esaplıydı, açık ürekliydi. Hem çok islää bir adamdı.
Herzaman, ne kadar yaş yaşayacam, türküleri yaşatmaya savaşacam, İlya İliç. Hem dä siz bizimnän birliktä olacenız. Çok saa olun, ani siz vardınız bizim Gagauziyamızda. Çok saa ol, Komrat, ani büüttün bizä deyni, Gagauziya deyni bölä bir evlat. İlya İliç o kadar talantlıydı, ani o duyardı, angı türküyü kiminnän var nicä taa bän çalayım da. Da diil sade bölä solo olarak türkülär yazıldı, ama yazıldı taa duet olarak da türkülär. Bu türkü, angısı benim yaradıcılık yolumda bana deyni çok önemli. Adı onun "Gagauz kadıncası". O türküyü biz çaldık Vitaliy Vasiliogluylän birliktä. Bana bir gün telefon açêr İlya İliç, deer: "Lüdoçka", o bana herkerä deerdi, "Lüdoçka, var bölä bir türkü, bendä bir proekt var. İsteerim sana onu göstermää. Senin için", deer, o, "senin için." O bilärdi, ne kadar bän gagauz türkülerini severim. Ama, deer, bana kalsa, sän bu türküyü çalarsaydın Vitaliklän, Vitaliy Vasiliogluylan, bu türkü, deer, sansın taa bölä olacek gözäl, taa bölä şıralı. Deerim, İlya İliç, siz bölä görärseydiniz, siz bölä deerseydiniz, elbet bölä dä yapacez. Bän onun taa aazına bakardım, taa gözünä bakardım, te ne deerdi, onu da yapardık. Neçinki benim bakışıma görä o gerçektän dä ii bir üürediciydi. Ne kadar o bilärdi muzıka için, çok işlär o bilärdi. Çok o akıllıydı muzıka tarafından. Onuştan bän şanslı kendimi bu taraftan duyêrım, ani danıştım bu adamnan günün birindä.
Gaydanın öter sesi oyuna çaarêr bizi. Olalım dizi-dizi, katılsın ko herkezi.
Ya çeketsän oyunu, insanı görsün boyunu. Havaya görä sän bas, oyunda bu hiç diil az.
Bas, kadınca, ii kardaş, dolayda ya bak kaç-kaş, ortaya çek elini, çatırdasın emeni. Mari oynat elini, hepsi görsün belini. Kadıncanın havası, gagauz kadıncası.
Ne kadar evä gelärdim, herzaman ona telefon açardım. Onun duuma günündä dä biz kızımnan da, bütün ayleylän dä onu kutlardık. Neçinki İlya İliç bunu hak edärdi. Onuştan, İlya İliç, İlya İliç, sizä şindi istesäm dä telefon açmaa açamayacam. Onuştan lääzım bilelim, ani bu yaşamak pek kısacık. Savaşalım yaşarkana bu er üzündä biri-birimizi korumaa, evä gelincä biri-birimizä telefon açmaa, savaşmaa biri-birimizä sölemää en tatlı lafları, en sıcak lafları. Neçinki sade onnar da sora kalêrlar. Öbür yıl evä geldim, açan ona telefon açtım, istedim onunnan buluşmaa, ama buluşamadık. O kabletmedi, neçinki hastaydı. Buna gücendim. Pek istärdim onu görmää, onun bir kez sıcıını duymaa. Ama hasta olarak kapusunu açamadı. Ama genä dä bakın, sora bän Moskvaya gittim. O bana telefon açtı kirez ayın 8-indä. O kadar çok sevindim onun o telefon açmasına. Telefonu kaldırınca inanamadım, dedim: "İlya İliç, siz misiniz?" "Benim, kızım." Aar lafedärdi, ama lafettik. Da bilermisiniz, ne dedi bana? "Bän, deer, isteerim ölä bir türkü, deer, sän yazasın taa, ani onu annasın, ani onu annasın hepsi insannar, diil sade ani gagauzlar." Deerim: "İlya İliç, bän sade, siz же bilermisiniz, ani bän bütün ürektän hazırım, bän isteerim. Elbet, yazalım bölä bir türkü." Deerim, avtor kim olacek, kim lafları yazacek? Deer, lääzım düşünmää. Deerim, muzıka tertibini kim yapacek? Biz, deer, Vasiliylän Dragan bilä birliktä lääzım düşünelim. Ölä bir türkü yazalım, ani onu işitsin bütün dünnä. Olsun Gagauziya içi, ama olsun rus dilindä, ani onu annasınnar. Bekim dä olsun bir kupledi, deer, olsun beki gagauz dilindä, öbürü rus dilindä, deer, lääzım düşünmää. Ama düşünämedik, etiştirämedik. Bu çok gücendirer. Ama bän sanêrım, ani Vasiylän birliktä, onun ölä istediiydi. Savaşacez, lafedecez bu konuda. Savaşacez bölä dä bir türkü yazmaa. İlya İliç, saa olun sizä. Herbir iş için. Saa olun.